Şimdi Bodrum'da olmak vardı. Orada çiçeklerimi sulayıp onlara şarkılar söylemek vardı. Domates, biber, patlıcan. De, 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 de. Bir anda bütün dünyam karardı. Sevda'nın sesi yankılandı. De, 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 de. Şimdi beni iyi dinle Dilo. Uyku Hoca kapıyı vurdun mu sen? Kapıyı vurmadım. Onun yerine yumruğumu vuruyorum masaya işte böyle. Bu hoca sen kendini Hulk zannettin galiba. Bir de suratını yeşile boya da tam olsun. Bana bak Dilo. Öğrencileri temizlik işinde kullanmayacaksın bundan sonra. İşte o kadar. Kullanacağım. Kullanmayacaksın. Kullanacağım, kullanacağım, kullanacağım. Bana bak Dilo. Karşımda öyle papağan gibi aynı kelimeyi tekrar edip durma. Ne gibi, papağan gibi. <laughs> Allah'ım korktum başıma geldi. Ben kendim olan güvenimi kazanırım zannediyordum. Allah'ım meğer ben deliriyormuşum. Şimdi tamamen delirdim. Müdür filan beni diye görüyorum. Ben bittim. Ben mahvoldum. Benim adım Dilo. <laughs> Benim adım Dilo. Acıların müdürüyüm. Acıların müdürüyüm. <laughs> Asıl ben mahvoldum. Düşün Ayşegül. Düşün bir şeyler yap. Bir kere Hulki hocanın gerçekleri görmesini engellemem lazım. Her şeyi pembe gözlüklerle bakmasını sağlamalıyım. O zaman... <gülüyor> <gülüyor> Aa. <gülüyor> Aa, ne güzel. Müdür Bey bana hediye olarak çok güzel bir papağan almış. Kendisi de herhalde maaşıma zam yapmaya gitti. Hava ne güzel. İnsanlar ne güzel. Aa, merhaba Ayşegül. Merhaba güzel insan. Hava ne güzel. Kuşlar ne güzel. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz. Nereye Ayşegül? Dur tahmin edeyim. Beş yıldızı güzel bir tatil köyüne mi gideceğiz? Yoksa Yoksa çok güzel... ...bir dünya turuna mı çıkacağız? <laughs> ah. ah Ayşe! <laughs> ben sana okula gitme... ...dediysem bir bildiğim var değil mi? Kar ediyor Zelda <gülüyor> beni... <laughs> ...ancıların müdürü. <etmedim. gülüyor> Duyuyorsunuz değil mi? Canım Dilaverim? benim aşkım yüzünden... ...arabeske sardı. Ah. Ne kadar şanslıyım. Yanımda üç tane güzel bayan. Ah! Ben Charlie olmalıyım, sizler de meleklerim. Charlie olmak ne güzel. Hadi, hadi, <laughs> hadi, hadi. Kahrediyor <laughs> Zelda beni acıların müdürüm. <laughs> of nerede kaldı bu doktor? Ayşegül boşuna endişeleniyorsun. Kim bilir ne kadar iyi bir doktordur. Ha, doktor olmak ne güzel. Burası ne güzel. Hava ne güzel. Ya. Ay bu papağandan da beter. <laughs> Papağan ne güzel değil mi? <laughs> ya Melda abla, sen Hı? bu doktoru tanıyor musun? Yo. Nasıl tanımazsın koskoca <laughs> Ferit'i Melda? Sorarım nasıl? Ferit? Ferit. Sen ne zaman doktor oldun? Ben her zaman doktordum Melda. Sadece sen bunun farkında değildin. Bak canım, sizin taraftaki tıp tıbbiyeyi bitiren çocuklar... ...okullarının son gününde Hipokrat yemini hmm. ederler. Fakat bizim buradaki arkadaşlar Ferit yemini ediyorlar. Kim o grip olan sorabilir miyim? Ben. Al canım. İç bu şurubu, hiçbir şey kalmaz. Şipşak tedavi. Al canım. Ama o mu parmağına sihir bulaşan arkadaş? Evet. Her aynı şurubu o da içsin. Şipşak tedavi, oh geçmiş olsun. Bunun nesi var? Sen kimsin kardeşim? Acıların müdürü'yüm. Nesi varmış, ne diyor? Eyvah, dilaviri sihri geçmeye başladı. Normal'e dönecek ha? abla. Ferit dilaviri tanırsa biz bittik. Ne konuşuyorsunuz öyle aranızda fiskos fiskos? <laughs> Bana söyleyin, ben de duyayım. Biz şey... Hülki Bey'in son yarım saati hatırlamaması gerekiyor da... ...onunla ilgili ne şurup verilebilir diye konuşuyorduk. Tamam canım veririz. Buyurun al içsin. Şimşak tedavi geçmiyorsun kardeşim hadi. Bana bak Selda. Bu Dilaver denen adamı bulunca tülerini yolacağım onun. Tüylerini. Bu gidişle yolarsın. Elbet elime düşecek. Belki yarın. Belki yarından da yakın. Abla bence biz bir an önce gidelim. Yarın müzik marketlerde Ferit'in albümünü bulabiliriz. Biz artık gidelim Ferit'ciğim. Hadi hoşça kal. Hadi cümleten geçmiş olsun. Hadi. Ne güzel durmadan <gülüyor> geziyoruz. <gülüyor> Hadi bakalım Allah şifa versin Hadi canım. <laughs> ne güzel. <gülüyor> <gülüyor> ne güzel durmadan geziyoruz. ...bir gezin, Ne güzel. Abla. Ferit anlayacak diye ödüm koptu ya. <laughs> <laughs> ne <No>, oldu? Neredeyim ben? <laughs> Selda Hanım. Dilaver Bey. Lütfen. eliniz çekmenize gerek yoktu. Elinizde oyuncak olduğum buradaki herkesin malumu. Estağfurullah Dilaver Bey. Olur mu hiç öyle şey? Abla, abla hadi söylesene. Aa, aman beni karıştırma Selda. Kötüsün, kötü. Sahiden neredeyim ben? Dilaver Bey, siz her zaman benim kalbimdesiniz. Ah, ah, inanamıyorum, inanamıyorum. Söyledim, sonunda söyledim. Sevda Hanım. Dilaver Bey. Sada Hanım. Dilaver Bey. Bey. Ah, ne güzel. Ay birbirine kavuştu. Kavuşmadı. <laughs> Aşk ne güzel demek kalbinizdeyim. Dünyada bir gün böyle bir şey itiraf edebileceğimi sanmazdım. Evet, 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 evet. Yeter, bir <laughs> <midir>, burada bitirmeyin. <laughs> Hiç ise bir tanesini nikah masasına saklayın istirham edin. <laughs> abla, abla duydun mu? <gülüyor> <gülüyor> ne oldu sen de ağlama? Zamanı durdurdu. Niye? E çünkü bir an önce müdür Dilaver'le Hulki hocayı okula götürüp şurubu içirmen gerekiyor ki son yarım saatte olanları hatırlamasınlar. Yoksa başımız büyük belada. Doğru ama o zaman Selda ağlamanın itirafını tamamıyla unutacak. E son yarım saatte olanları hatırlamalarını mı tercih edersin? Çok özür dilerim Selda ağla. Önce şöyle oturtturalım. Hop. Şimdi şu gözlükleri çıkaralım. Şu da içirelim. İşte burada. bu kadar. Üzgünüm Hulki Hoca. Öğrenci hakları savunucusu olmanızı çok isterdim ama... Ne yapalım? Kader! Sen kime baba diyorsun Hulki Hoca? <laughs> Bir hafta boyunca okulda temizliği çocuklar yapacak. Para yok diyorum sana para. O zaman... Hı. Yazık. Hulki Hoca'nın bütün kendine güveni yine sıfırlandı. O zaman... Öğrenci ayrımı yapmayacaksınız zengin öğrenciler de temizlik yapacak. Belirleri? gelirlerse karşılarında beni bulurlar. Ee, yani... Sizin de içiniz bu çifte standartlara razı değil. Biliyorum Dilaver Bey. Ama birlik olursak... ...velilere karşı gelebiliriz. Doğru söylüyorsun be Ulki Hoca. Bıktım ben bu zenginlerin elinde maymun olmaktan. Hatta ibret olsun diye önce onların çocukları temizlik yapsın. Bravo. İşte bu kadar gözündeki perdeyi kaldırdın Huki Hoca. Sağ ol. <laughs> Vay be. Biz de merak ediyorduk Hulki Hoca ile Müdür Dilaver nereye kayboldu diye. Meğer bunu planlıyorlarmış. Ee, bir elin nesi var, iki elin sesi var. <gülüyor> <gülüyor> Değil mi? Aa, bakın bakın temizlikçiler geliyor. <laughs> Allah bu bir kabus uyanmak istiyorum. Ben de, ben de. Bakar mısınız? Şu bizim masadaki çöpleri alır mısınız lütfen? <laughs> bir de şu yerdeki peçeteleri rica etsem. <laughs> Aa, bu bir mükemmel... kabus. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.